Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba. Ben kalktım, hazırlandım her zamanki gibi. Umarım inşallah iyisinizdir. Ben bir kahvemi yaptım. Şöyle yeni aldığım fincanla yaptım arkadaşlar. Dedim ki şöyle keyifle bir kahvemi içeyim. Hatta benim sabahları olmazsa olmazdı zaten. Ee, bir de bu arada Müge'yi açtım çünkü burada erken başlıyor biliyorsunuz, saat sekizde Müge oluyor. Çünkü Türkiye'yle aramızda iki saat olduğu için. İnşallah sizler de iyisinizdir umarım. Ee, bu videomun arkasında tabii ki arkadaşlar daha Rossmann e, turu var. Hani gezmiştim biliyorsunuz o gün, çünkü çok uzun olur diye ekleyememiştim. O yüzden hani Rossmann turum da vardı arkadaşlar. Onu da buraya ekleyeceğim. Ama dedim az şöyle bir de biraz sohbet edelim. Hani nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Neler yapıyorsunuz? Ee, yeni gelen abonelerime teşekkür ediyorum. Gerçekten e, yeni abonelerim çoğalmaya başladı. Ee, herkese teşekkür ediyorum destekleriniz için. Ee, Allah razı olsun arkadaşlar. Arada gözüm e, Müge'ye kayıyor. <laughs> Bir de saçım şey duruyor ya, rahatsız etti beni. Ee, umarım iyisinizdir. Ben bir de bir şey açıklık getirmek istedim arkadaşlar. Tabii ki Avrupa'da, Almanya'da yaşayanlar bilir. Ee, dün bir arkadaşımı izlemiştim. E, zaten bilir anlatınca, adını vermek istemiyorum ama bilir. Ee, hani yüz euroyla evin bütün alışverişini e, eşi demiş yani yapabiliyorlar demiş. Hayır, kesinlikle öyle bir şey yok. Evet, eskiden vardı. E, ama Mark Kenny'ydi o zaman. Kesinlikle reklam değildir. Mark Kenny'ydi arkadaşlar. Mark varken gerçekten paranın o zaman değeri vardı. Ama euro olduğundan beri hele şu tam iki senedir ya koronadan sonra diyeyim. Korona üç dört sene oldu herhalde. O zamandan beri gerçekten e, her şey çok pahalı oldu. Gerçi tek Almanya değil. Tüm dünyada bu geçerli. Tüm dünya gerçekten çok pahalı oldu. Çünkü eşi demiş ki yani yüz euro ile evin tüm alışverişini yapabiliyorlar e, demiş. Ben yazmıştım ama tabii insan öyle yazarak her şeyi anlatıp açıklayamıyorsun. E, maalesef öyle değil. yüz euroya bütün evin alışverişlerini e, alamıyorsun. Zaten etini, kıymanı, e, tavuğunu aldı mı zaten yüz euro tutuyor. Çünkü artık her şey pahalı. E, onlar aldı mı zaten yüz euro tutuyor. Artık mesela bir süt alıyorsun, e, yumurta alıyorsun, e, belki biraz sebze alırsan, işte nedir, su alıyorsun. Yani evin eksidir, e, bakkalı koymuyorum içine kesinlikle, Alman marketine koydum mu zaten birkaç bir şey aldım mı zaten yüz euro tutuyor artık arkadaşlar. Eskisi gibi değil. Yani e, şunu söyleyeyim, hani yüz euroya hani evin her şeyini alamıyoruz maalesef. Zaten bir banyonun ya da e, şöyle söyleyeyim, <coughs> temizlik malzemelerini aldığı zaman elli altmış euro zaten tutuyor. Bunun hani yumuşatıcıymış zaten bir persil olmuş arkadaşlar <laughs> yirmi otuz euro.
O gün bakkala gittim, hatta resmini annesi, anneme de yolladım. Dün videodan da dediğim gibi bir salça olmuş arkadaşlar. E, yirmi otuz euro, otuz beş euro, yani değişiyor e, ürünlerine göre. <coughs> O yüzden hani yüz euroya alışveriş, buna katılmıyorum. Neden böyle dediğimden de şöyle tahmin ediyorum ki, çünkü maalesef, bak maalesef diyorum, bizim insanlar Türkiye'ye gittiği zaman arkadaşlar, ben açık söylüyorum, hava atıyor. İşte biz şu kadar harcıyoruz, biz şu kadar... Hayır. Çünkü biz bunu eşimin ailesinin tarafında da yaşamıştık. Kesinlikle buradan gidenler her zaman hava atıyor arkadaşlar. Ben onu açık söyleyeyim. Ee, çünkü neden? Ama Almanya'dan gidiyoruz adı. Adı o. Sadece o arkadaşlar gerçekten. Çünkü Avrupa'da yaşayanlar bilir. Hepsi bilir. Ee, maalesef buradan gittim mi tamam, biz euroyu orada çevirdiğimiz zaman ama eskiden evet çok değeri vardı Türkiye'de kullanırken ama artık o da kalmamış. Çünkü euroyu çevirsek bile Türkiye'de çünkü pahalı. Eskisi gibi değil Türkiye'de. O yüzden hani hiçbir farkı yok hiçbir yerde. Dediğim gibi buradan giden insanlar diyor ki işte biz şu kadar kazanıyoruz, biz bu kadar kazanıyoruz diyorlar. Şöyle bir şey var. Çok iyi işin olması lazım. Ee, bak benim mesela, mesela örnek vereyim. Benim babam mesela çok iyi bir aylık alıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ama gene de evin olduğu için bunun evin parasıdır, vergisidir, arabalar var. Ondan sonra evin bütün giderleri var, kiracım var. E, ondan sonra evin alışverişi bu derken arkadaşlar gene yetmiyor. Çünkü e, her şey pahalı oluyor. Hele şu yeni yıla girdiğimizden itibaren onu da söyleyeyim. E, pahalı olmuş. Mesela önceden e, ben kaç gündür dükkanları geziyorum biliyorsunuz. E, Kik vardı, Tedi vardı. Aynı bunlar şey gibi oluyor. Türkiye'de de var mesela Tedi falan. Böyle. Önceden Türkiye'de bir, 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 bir milyoncular oluyordu dükkanlara, hatırlıyorsanız arkadaşlar. O zaman e, onlar işte burada da vardı. Ama o dükkanlar bile artık bir milyonculuktan eser yok. <laughs> Hatta dün yorumda da yazmış işte diyor Kik de, e, Elifciğim yazmış. Kik de diyor çok pahalı. Aynen öyle. Önceden böyle değildi arkadaşlar. Ya çocuklara kıyafet alabiliyordun, uygun alıyordun. Yani artık markalı yerle ucuz yer bile aynı fiyat gidiyor. Hiçbir farkı kalmamış. Ee, çok pahalı. Aynen hep katılıyorum. Gerçekten de eskisi gibi e, yok. Mesela eşim bile ek işe gidiyor arkadaşlar, çalışıyor biliyorsunuz. Arada söylüyorum işe gitti diyorum. Ben ne yapıyorum? Pasta yapıp satıyorum. Hani iş, hani eve bir hani biraz bir şeyler girmesi için uğraşıyorum. E, çünkü evde bir çocuk var. Hele zaten arkadaşlar çocukla bir büyüğün arasında bir fark kalmamış maalesef. Ee, Allah herkesin yardımcısı olsun. Çünkü ben diyorum ya, sadece bura Almanya, Türkiye'si kalmamış. Tüm dünya böyle. Sadece nerenin parası çok değerli? İsviçre'nin arkadaşlar. Çünkü bizim e, eşimin ablası orada. Sadece paraları değerli onların. Gerçekten onlarınki değerli. Ama Avrupa'da burada yaşayanlar bilir. Dediğim gibi sadece buradan gidip Türkiye'ye gidiyorlar. Bazıları işte hava atıyor şu. Öyle değil arkadaşlar. Mesela birkaç kişi geldi Türkiye'den.
Buraya. Ama anlattıkları gibi çıkmadı. Çünkü onlar zannediyordu ki ya ben buraya gelirim her olmuyor işte arkadaşlar, öyle değil. Ee, <clears throat> o yüzden ben sadece şöyle bir kısa hani şey yapmak istedim. Hani yüz euroya evin bütün alışverişini alamıyoruz maalesef. Ee, ucuzluğa bakıyorsun. Nerede uygun? Nerede ne alırız? Aynen böyle gidiyor. Çünkü dediğim gibi Avrupa'da yaşayanlar bunu sadece bilir. Ama şu an gerçekten tüm dünya çok pahalı. Ben mesela diyorum ya, bir pirinç alıyorum on beş euro arkadaşlar. Yani e, beş kilo pirinç on beş. Bremen'de yaşıyorum. Bak Bremen'in fiyatlarını size söylüyorum ben açıkçası. E, <coughs> Bremen hele almış başını gidiyor arkadaşlar. Yalan söyleyemem. E, aşırı bir pahalılık var. E, Bremen neden bu kadar böyle ben de bilmiyorum ama o yüzden mesela annemden oraya gittim mi? Oraya gittiğim için tabii alışveriş ediyorum ben. Neden? Çünkü orada belki bir üç euro dört euro uyguna geliyor bana. Ee, aynı nasıl diyeyim, hani Türkiye'nin bir yerine gidiyorsun. Orası değil de burası daha uygun oluyor. Mesela demiştim ya ben hani Antep çok pahalı ama annemlerin orası İstanbul'da, bir de Sakarya tarafında arkadaşlar, Karasu tarafında daha uygundu. Biz oradan almıştık o zaman, hatırlıyorsanız söylemiştim videomda. Yani e, bizim insanlar yapıyor arkadaşlar, başka hiç kimse değil. Bakın bakkala gittim. Ben bakkaldan meyve sebze almıyorum artık çünkü hem çürük hem de çok pahalıya veriyorlar. O yüzden ne yapıyorum ben? Alman marketinden işte domatesimi, salatamı alıyorum. Çünkü bir iki euro belki fazla bile vermiyorum. Aynı fiyata satıyorlar ama bizim insanlar yapıyor arkadaşlar. Gerçekten de öyle yani. O yüzden fazla bu konuda bir şey demek istemiyorum. Sadece şöyle bir anlatayım dedim. Çünkü bazı ben videolarda da görüyorum. İşte şu kadar şuna. Ya gidiyorum ben bakıyorum mesela alakasız e, çikolataya yirmi sent almış. Ben hiç görmedim. Yani eğer gören varsa <laughs> söylesin arkadaşlar, ben hiç görmedim. Birkaç kişi videosunda böyle gördüm ama e, izlediklerim değil. E, böyle bazen önüne düşüyor da e, görüyorsun ya hani alışveriş bir şeymiş. Ya bakıyorsun hiç alakasız. Hani hmm, ben hiç görmedim böyle. Valla şu an en ucuz çikolata bir arkadaşlar <laughs> bir euro. <laughs> Yani ne yalan söyleyeyim. O yüzden diyorum ya bazen e, yani, yani olmaz. E, bazı videoları görüyorum ya insanlar izlesin diye hani e, şey yapıyorlar. Bazıları ya bir, bir kişi daha böyle önüme çıkmıştı. İşte Teddy'de şunlar şu kadar fiyat. elli sente bir euroya. Valla ben hiç görmedim. O gün hatta gezdim, sizi gördünüz fiyatları zaten çektim neredeyse yaklaşık. E, Teddy'yi daha yayınlamadım. Teddy videom da var. Hatta ben her zaman izlerim. Elifçiğimde de var çünkü. Ben hiç görmedim bir euroya da bir şey aldım. <laughs> E, ne yalan söylüyor. bir euroya ne alırsın? Toka alırsın arkadaşlar. E, aynı Türkiye'deki gibi hani bir bir milyondur, bir buçuk, iki buçuk milyondur.
Ya da beş milyondur hani diyeyim. Ee, Türkiye'de fazla toka falan almadım ama öyledir. Neyse fazla e, uzun olacak videom, yoksa şimdi kısa keseyim. Ee, çok konuştum galiba gene bir gün. Ama arada böyle videoda konuşmak hoşuma gidiyor. Sizlerle konuşmak hoşuma gidiyor arkadaşlar. O yüzden hemen kısa keseyim. Ee, inşallah yarın yine görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Bundan sonra da alışveriş. Alışveriş değil aslında. Böyle ben gezdim. Hani biraz değişiklik olsun ya. Yani sadece YouTube'da ne yazıyorsun? Alışveriş yazdığın için arkadaşlar. Ama öyle sürekli alışveriş eden insan da değilim. Sadece gezmek. Hani belki bir iki gözüne bir şey çarpar, o almaktır. O yüzden yarın görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Şöyle bir de Tedi'ye girelim. Hep şeyleri indirmişler bakın. Yılbaşı eşyalarını hep indirime koymuşlar. Ha, peçetelere bakın. elli beş sente iyi aslında. Şöyle bir de Tedi'yi gezelim arkadaşlar. Şöyle buraya bakın, Ramazan eşyaları gelmiş. Onlara şirket bakmak istiyordum. Hem de uygun iki euro. Evet, hep şeyler gelmiş bakın arkadaşlar. Ramazan için. Ki bu sene nasip olursa gene süsleyeceğiz. Bakın şöyle çok parladığı için. Bunlar neymiş? Hmm, lambalara bakın. Buradaymış. Şaka ne varmış? Ramazan kare. Evet bakın hep şeyler gelmiş. Çok güzeller. Bunlar Ramazan kare. Yiyip içiş şey hazırlayacağız gene. Yazı da gelmiş bu sefer. Şöyle şeylerim var. Geçen seneden de arkadaşlar. Şunlar ne kadarmış? Oo, altı euro. Çok pahalı. Bir çikolata altı euro arkadaşlar. Allah. Hep bahçe eşyaları gelmiş. Hı. Bahçe ürünleri de geliyor. Şunlar.
Burada işçiler çalıştığı için çekmek istemedim. İşçiler çalışıyor arkadaşlar. Bakın bunlar hep indirime koymuşlar artık. Doğum günü şeyleri. Bu arada Teddy'ye geldim ben artık arkadaşlar. Doğum günü şeyleri, süsleri. Şimdi bu hafta iyi gezeriz. Yiğit. Anaokulunda. Ha, şöyle size göstereyim arkadaşlar da. Ben şey yapıyorum arkadaşlar, bu Yiğit'in cam boya şeylerinden. Çünkü Yiğit'le yapacaktık ama kaç yere sordum, yok. Böyle şeylere bakayım. Şu kar stikaları var mı? Yiğit o gün kullanmış, onlardan istiyor arkadaşlar. Ama her yerde yok. Bir bakayım gelmiş mi gene. <laughs> Gelmemiş arkadaşlar. Şunlardan hani değişikleri oluyordu. Ama gelmemiş. Buralar defter falan. Şu ileriye bir bakayım. Değil mi? Bakın o kadar eşya kalmış ki arkadaşlar. Çünkü bu sene her şey pahalı olduğu için her şey duruyor. Şöyle şey aldım arkadaşlar. Bunları sayıları Ramazan'da kullanabilirim. Çünkü üstünde sadece şey var. Hani hediyelerini Yiğit'in koymak için. O kullanabilirim. Fazla güzel bir şeyler yok. Böyle çiçekler. De çok karışık dedi. İlk haftaya her yere mal gelmiş arkadaşlar. Onun için çok karışık Tedi. Şöyle bakıyorum da arkadaşlar ne var.
Arkadaşlar Tedi'den ne aldım? Ee, hemen size göstermek istiyorum alışverişlerimi. Ee, şöyle Ramazan için bakın. Çok hoşuma gitti. Yiğit'le yapacağım arkadaşlar. Tabii ki Ramazan'da. Ee, hani kurabiye formları. Onlardan aldım. Çünkü bitmeden alayım dedim. Ramazan'a doğru alırsam kalmıyor çünkü arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Çünkü geçen sene kaçırmıştık. Ee, şöyle şey aldım. Hani Yiğit'e hediyeleri takmak için mandallı üç eurodan bir elli beşe düşmüştü arkadaşlar. Bir de Ramazan hani karem böyle duvara asma şeyini aldık. Bir de şu peçeteler indirimdeydi de aldım arkadaşlar Tedi'den. Başka bir şey almadım arkadaşlar. Şu şekil. Alışverişimiz bu kadardı.